Sayın Başkanım kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler, sağ olasınız.
Bugün bizler için özel günlerden bir tanesi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü.
Evet.
Efendim sizin de bu konuda görüşlerinizi alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim. Öncelikle şunu unutmamak lazım ki her normal canlı birey bir engelli adayıdır. Önce herkes bunu bilecek. Bugün sağlığımız yerinde olabilir ama yarın sabaha nasıl uyanacağımızı hiç kimse asla ve net bir şekilde kestiremez. Çünkü bir saniye sonrasını bilemeyeceğimiz bir hayattayız. Evet, bugün elimiz tutuyor. Bugün ayağımız tutuyor. Şu saniye itibariyle aklımız, zihnimiz çalışıyor. Ancak bir beyin pıhtısında, bir trafik kazasında ya yukarıdan sadece bir tek saksı düşmesiyle dahil engelli kardeşlerimizin hayatının ne demek olduğunu daha anlayabileceğimiz bir hayatta yaşıyoruz. O yüzden dileğim şudur. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bütün engelli kardeşlerimizin gününü kutluyorum. Bizim gibi engelli adaylarına ise Anavatan Partisi Tokat İl Başkanı kardeşiniz olarak seslenmek istiyorum. Lütfen unutmayın. Bir saniye sonrasına hükmedemediğimiz bir hayatta yaşıyoruz. Bir saniye sonrasını keşfedemediğimiz bir hayatta yaşıyoruz. Yaradanımızın bize müsaade ettiği sınırlar içerisinde yaşıyoruz. Bu süre içerisinde yaşıyoruz. O yüzden yolda gördüğümüz zaman karşıdan karşıya geçerken bir engelli kardeşimizin elinden tutmak çok zor değil. Ona bir tebessüm etmek, bir gülücük nasip etmek, onun yanağına dokunmak, saçlarına dokunmak, onu mutlu etmek, onunla ekmeğimizi bölüşmek çok zor değil. Lütfen bunları unutmayalım. Biz Türk milletiyiz. Türk milleti her şeyden önce kendi öz şefkatiyle yoğrulan, kendi öz hamuruyla birlikte Türklük kapsamına giren bir millettir. Bizim damarlarımızdaki kan asildir ve bu asilliği de herkes birbiriyle paylaşmalıdır. Kıymetli Tokatlı vatandaşlarım, buradan kısaca seslenmek istiyorum. Dünyamızda neler yaşayacağımızı asla bilemeyiz. Bilemediğimiz bir hayatta ise ne olacağımızı göremeyiz. İşte bu yüzden görebildiğimiz kadarına bari hep birlikte, hep beraber hareket edelim. Hep birlikte ve hep beraber hareket ederken bugün yollarımızda Allah razı olsun belediyemiz, bakın biz her zaman için dedik ki Anavatan Partisi olarak iyi yapılan işi de güzel konuşacağız. Allah razı olsun. Bütün emeği geçen kardeşlerimizden Rabbim uzun ömürler, sağlıklı, hayırlı ömürler nasip etsin ki Tokat kaldırımlarımızda sarı çizgilerimiz var. Engelli kardeşlerimizin alanlarını kullanmayalım.
Özellikle net bir şekilde trafik keşmekeşinin yaşandığı Tokat şehrimizde şu anda <clears throat> biliyorsunuz ki Türkiye'nin en kalabalık trafiğinden bir tanesi Tokat ilimiz. Trafikte araçlarımızı park ederken engelli kaldırım inişlerimiz, engelli kaldırıma çıkışlarımız, engelli park yerlerimizi lütfen işgal ve meşgul etmeyelim. Bizler Anavatan Partisi olarak bunun duyarlılığındayız. Bakın 2021 yılı içerisinde tam 4 tane aracı şahsım Ömer Özkan olarak engelli alanını kapattığı için trafiğe şikayet eden kişiyim. Edeceğim de, yapacağım. Bunu milletim için yapacağım. Benim arabam var, ben park ederim diyen asla bu şekilde bir kelimeyle biz duymak istemiyoruz. Çünkü orası bizim alanımız değil. Orası engelli kardeşlerimizin park yeri. Orası engelli kardeşlerimizin kaldırıma çıkış noktası. Biz eğer ki duyarsız olur da ya tamponu gelmiş ne olur ki, ya lastiği değmiş ne olur ki dersek, işte ben buradayım, söz veriyorum. Bütün engelli kardeşlerim adına söz veriyorum. Şikayet etmeye de devam edeceğiz. Bu yüzden Anavatan Partisi olaraktan Tokat İl Başkanlığı olarak diyoruz ki engellilerimiz canımızdır, başımızın tacı, ömrümüzün sultanları ve padişahlarıdır. Hiç kimse merak etmesin. İl başkanlığımızda Allah nasip ederse yönetimde yerimizi aldığımız anda işte o zaman bu şartları daha nasıl güzelleştireceğiz? İşte o zaman kardeşlerimizin yüzündeki gülücüğü bir nebze daha arttırmanın yollarını arayacağız. Onlarla sadece işte bugün 3 Aralık. 3 Aralık'ta buluşmayacağız. Ayda bir gün buluşacağız. Mahalle mahalle gezeceğiz. Kapılarına gideceğiz. Ne ihtiyaçları var ise bugün bizlere de geliyor. Özellikle net bir şekilde tekerlekli sandalye konusu çok önemli. Çünkü engelli kardeşlerimizden yürüyemeyen kardeşlerimiz akülü tekerleklerle, akülü araçlarla yürümek zorunda. Sağdan soldan Türkiye'nin her yerinden, ilimin her ilçesinden bize bu talepler geliyor. Yetişebildiğimize aküsünü, yetişebildiğimize tekerleğini, yetişebildiğimize aracının kendisini, yetişebildiğimize bastonunu bu zamana kadar nasıl temin ettiysek bundan sonra da aynı şekilde temin edeceğimizin de sözünü Anavatan Partisi il yönetimimiz adına Ömer Özkan şahsım olaraktan aynı şekilde vermeye devam ediyorum. Kıymetli Tokat TV ve İlke TV ailesi, sizlere de bizleri bugünlerde unutmadığınız için, engelli kardeşlerimize sesimizi duyurabilme fırsatını verdiğiniz için bir kez daha sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olasınız.